Evet değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir ürünle birlikteyiz. Ürünümüz kamplarımızın olmazsa olmazı NG502 kodlu Nurgaz'ın çiftli portatif ocağı. Gelin kutu açılışına birlikte bakalım. Kutu açılışına geçmeden önce aslında bu kutu aynı zamanda ürünün taşıma çantasıdır. Şu şekilde taşıyabiliyorsunuz. 3.2 kilogram ağırlığında, yani bu kutu bu ürünü taşıyabilecek kadar sağlam yapılmış. Uzun süre idare edecektir. İsterseniz Nurgaz resmi siteden ya da diğer sitelerden bunun için özel üretilmiş kumaş çantadan da alabiliyorsunuz. Gelin kutu açılışına birlikte bakalım. Evet, ürünümüzü kutudan çıkardık. Şöyle ekstradan bir de koruma naylonu var. Onu da çektikten sonra hazır hale geliyor. Evet, ürünümüz çift kartuşla birlikte çalışıyor. Kartuşlarımız Nurgaz NG207 kodlu bütan propan karışımı LPG kartuşlardır. Ürünümüz 62 26 10 santim ölçülerindedir. Şu şekilde gaz yerlerine bir göz atalım. Ürünün içerisinden şu şekilde kullanma kılavuzu da çıkmaktadır. Ürünün biraz ön tarafından bahsedelim. Şuradakiler emniyet mandalları, buradakiler hem gaz ayar düğmesi hem de aynı zamanda çakmak olarak kullanıyorsunuz. Ocağı da şöyle kullanıma hazır hale getirmek için şuradaki setleri şu şekilde ters çevirmeniz gerekiyor. Emniyet mandallarını indirmeden önce gaz ayar düğmelerinin off konumunda olması gerekiyor. Aksi takdirde tüpleri taktıktan sonra, gaz kartuşlarını taktıktan sonra emniyet mandallarını aşağıya indiremezsiniz. Şu şekilde göstereyim. Şuralarda tüplerin şuralarında bulunan çeltikleri, o denk gelmesi gereken yerler var. Tam oraya denk getirdiğimizde şöyle kırmızı kapaklarını açıyoruz. Bu şekilde evet, montajı kolay.
Aynı şekilde buraya da takalım. Buraya da taktıktan sonra emniyet mandallarını indirebilirsiniz. Şu şekilde. Gaz güvenliği var bu arada bu ocakta. Tam şuralar. Valfler. Eğer ki tüpten normalinden fazla bir basınç giderse buradaki valfler devreye giriyor ve tüpten gaz akışını ocağa gelmesini kesiyor. Bu şekilde ocak kendini emniyete alıyor. Bu güzel olmuş. Dayanıklı çelik malzemeden yapılmış. Yani o kadar basit bir malzeme değil. İsterseniz bir çalıştıralım. Şöyle kapaklarını kapatıyoruz. Kapakları kapattıktan sonra şuradaki gaz ayar düğmesini çevirerek şöyle biraz daha geriye alayım. Şuradaki gaz ayar düğmelerini sonuna kadar çevirerek şöyle açabiliyoruz. Şu anda maksimum ateşte. Buradan aynı şekilde gaz ayar düğmesinden şöyle alev şiddetini ayarlayabiliyoruz, kısabiliyoruz. Maksimum kullanımı yaklaşık olarak 3 saat civarında. Yani bu saat tabii ki yani hava şartlarına göre değişiyor. Yani rüzgarlı havada da olsa bunun etrafına bir rüzgarlık da alabiliyorsunuz isterseniz. Yani hem Nurgaz'ın kendi sitesinde var hem diğer sitelerde var. Orada galvaniz olan böyle boyutları yüksek rüzgarlıklar var. Onlarla kesip ya da herhangi bir malzemeyle kesip alevi daha ekonomik şekilde kullanabilirsiniz. Yani maksimum kullanılabileceği 2,5 veya 3 saattir bu ocakta. Diğer ocaklarda farklılık gösterebiliyor bu tüpler. Yani maksimum 4 saate kadar olduğu söyleniyor. Ama bu ocakta maksimum 3 saate kadar yanacaktır. Ya bu da güzel bir süre. Bunun bir de tekli olanı var. Yani çiftli olanı bana göre daha avantajlı. Tabii kişiye göre değişir. Şimdi bir tarafta çayınızı yapabiliyorsunuz. Bir tarafta yemeğinizi pişirebiliyorsunuz. Yani bu bence hem pikniğin hem kampın olmazsa olmazı. Gerçekten güzel, portatif, yani taşıması kolay. Aracınıza sığabilecek. Zaten bunları biliyorsunuz. Çeviriyorsunuz şu şekilde, yani düz bir yapı elde edebiliyorsunuz bunları taktıktan sonra. Şöyle pardon. Emniyet mandalı Açık olduğunda, daha doğrusu kapalı vaziyette olduğunda bunları ters çeviremiyorsunuz. Şunları şu şekilde almanız gerekiyor. Ondan sonra bu şekilde ocağınızın kapaklarını tekrar ters çevirebiliyorsunuz. Şu anda off konumunda. Bu tarafı da bir deneyelim. O tarafı da bir görelim. Şöyle mandalları bırakıp şu şekilde kapatıyorsunuz. Yani bunu ocağınızı ilk açtığınızda yapmanız gereken bu olsun. Çünkü bazen oluyor insanlık hali, dalgınlıktan unutabiliyoruz. Bu şekilde kalıyor. Tüpü takıp emniyet mandalına bastığımızda emniyet mandalının şurada bir demiri var. Şöyle göstereyim ben size. Şurada bir demiri var. Bunu bastığınızda bu aşağı iniyor, görüyorsunuz. Şimdi bu ocak şu şekilde ters kapalı ise buradaki demir yamulabiliyor. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Bu şekilde tekrardan diğer tarafı da yakalım. Bir tarafı da yakalım. Şu buradaki kısım. Böyle gördüğünüz gibi gayet yeterli. Kısa zamanda yemeğinizi ve çayınızı pişirecektir. Şöyle tekrardan kapatıyoruz. Kapattıktan sonra emniyetlerimizi açtık. Kapaklarımızı açtık. Tüplerimizi şu şekilde tekrar şu çeltikleri kaldırarak üründen çıkarıyoruz. Yani uzun kullanım için bu tüplerden Nurgaz resmi siteden ya da diğer sitelerden toplu şekilde almanızı tavsiye ederim. Yani 10'lu olur, 12'li olur ya da 24'lü koli şeklinde olur. O şekilde aldığınızda daha ekonomik olacaktır bu tüpler. Sizi uzun süre idare edecektir. Evet değerli dostlar, bir ürün tanıtımı ve kutu açılışının daha sonuna geldik. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından not bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.